Kanalıma hoş geldiniz. Orijinal yayınları A Y T T Y T Geometri Soru Bankası'ndan kare ile ilgili yeni nesil soru çözeceğim. Ayşe Hanım üst yüzeyi kare şeklinde olan bir sehpaya köşeleri sehpanın kenarları üzerine gelecek şekilde kare biçiminde bir örtü yerleştirmiştir. Örtünün E köşesinin C köşesine uzaklığı seksen santimetre ve P köşesinin A köşesine uzaklığı altmış santimetredir. Ayşe Hanım aynı örtüyü sehpayı ortalayacak şekilde yerleştirdiğinde örtünün masanın kenarlarına uzaklığı olan x kaç santimetre olur? Sehpamız kare olduğundan dolayı açıları doksanar derece, örtümüz de kare olduğundan dolayı açıları doksanar derece. Örtümüzün bir kenarı A ise kare olduğundan diğer kenarları da A'dır. Şu açıya ben alfa dersem alfa doksan doksan eksi alfa, alfa doksan doksan eksi alfa, doksan eksi alfa, doksan alfa, alfa doksan doksan eksi alfa, doksan eksi alfa, doksan alfa, alfa doksan doksan eksi alfa, doksan eksi alfa, doksan alfa olur. A, P, K, D, P, E, E, C, L ve B, K, L üçgenlerine bakarsak bu üçgenlerin hepsinin açıları eşit. Eşit açıların gördüğü kenarlar da eşit olduğundan dolayı doksan derecelik açıların gördüğü kenarlar hepsi A, A, A olduğundan dolayı bu dört üçgen eş üçgendir. doksan eksi alfanın gördüğü altmış ise doksan eksi alfanın gördüğü de altmıştır. doksan eksi alfanın gördüğü altmıştır. doksan eksi alfanın gördüğü altmıştır. Alfanın gördüğü seksen ise alfanın gördüğü seksendir. Alfanın gördüğü seksendir. Alfanın gördüğü seksendir. altı, sekiz, on üçgeninden altmış, seksen, yüz. Demek ki örtümüzün bir kenarı yüz, masamızın bir kenarı da yüz kırk. Örtümüzün bir kenarı yüz, masamızın bir kenarı yüz kırk. yüz, x, x. Bunların toplamı yüz kırka eşit olacaktır. Burada x yirmi olarak bulunur.